Düşüncelerimizin ve duygularımızın frekansı var. Mesela eğer biz bir korku yaşıyorsak bu frekans 100'dür. Eğer bir bizi utandıracak bir şey yaşadıksa, aman rezil oldum düşüncesiyle yaşıyorsak bunun frekansı 20'dir. Düşünebiliyor musunuz? 200'den yukarı normal frekanstır. Mesela şifacıların frekansı 500 artı da diyoruz ya. Düşünebiliyor musunuz? 500 nerede? 20 nerede? Yani bu kadar düşük frekans auranın delik delik olması ve bütün nazar, büyü, insanların kıskançlık enerjisi o açık kapılardan girerek sizin auranızdaki enerji akışını tıkıyor. Yani çakralara gelen negatif ve pozitif enerji, yaşam enerjisinin önü tıkıyor ve o çakra kapalıdır diyoruz tabii ki mecazi manada. Çakralar kapanmaz, çakralar açıktır ama oraya gelen yaşam enerjisi, evrensel yaşam enerjisi, hayat enerjisi, biyoenerji eğer o çakraya ulaşamıyorsa o zaman çakralar kapalıdır diyoruz mecazi manada. Çünkü negatif enerjiler artı bizim negatif düşüncelerimiz, dediğim gibi o korku, öfke, nefret, kin, af edememe, kıskançlık, başka insanların hayatına bakıp kendinizi kötü hissedip de ben neden böyleyim, ben şanssızım, bu düşüncelerde olan, bu isyanlarda olan insanların zihninin, duygularının, düşüncelerinin o negatif enerjisi onların frekansını düşürüyor.